Yüce Mevla Celle Celaluhu Bakara suresinde buyurduğu gibi ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Melekler ise o gün yeryüzünün sakinleri oldukları için Ya Rabbi, sen yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökecek birini halife mi olarak yaratacaksın demişlerdi. Çünkü bu haberi İblis onlara geciktirmeden yetiştirmişti. Çünkü Rabbimiz Hazreti Adem Aleyhisselam'ı öfke ve nefisten yarattığı için İblis de bu ilme vakıf olduğu için meleklere bu haberi İblis söylemişti. Rabbimiz ise meleklere ben sizin bilmediklerinizi bilirim buyurmuştu. Ve bunun üzerine Rabbimiz Esmaül Husna ilmini Hazreti Adem Aleyhisselam'a bahşetmiş ve o ilim üzerinden meleklerle imtihan etmişti. Melekler Allah'ın ilmine hürmeten bunun üzerine secde etmeleri emrolunmuştu. Melekler secde etmiş, İblis ise Rabbimize ben Adem'den daha hayırlıyım çünkü ben dumansız ateşten yaratıldım, o ise topraktan demişti. Ve bunun üzerine lanetlenmiş, İblis cennetten kovulmuştu. Daha sonraki zamanda Hazreti Adem Aleyhisselam'ın nesli günden güne, günden güne çoğalmaya başladı. O kadar çoğaldı ki melekler bu duruma hayret etti ve Rabbimize Ya Rabbi, Adem Aleyhisselam'ın nesli o kadar çoğaldı ki artık yeryüzü intisap etmeyecek. Yeryüzü Adem Aleyhisselam'ın neslini yüklenemeyecek. Bunun üzerine Rabbimiz buyurmuştu ki ben de toprağın içine ölümü atacağım. Melekler yine hayret ettiler ve Rabbimize dediler ki Ya Rabbi, sen toprağın içine ölümü atarsan Adem oğlu ölüm korkusundan dünyada, dünyadaki yaşamdan lezzet alamaz, korkar. Bunun üzerine ise Rabbimiz buyurdu ki ben de Adem oğlunun kalbine emel ve vehen atacağım buyurdu.
Melekler de soruyorlar, Ya Rabbi vehen nedir diye. Vehen dünya sevgisi, emel ise daha çok yaşama sevgisi. İnanın yaşlandıkça Ademoğlu ölümü hiç aklına getirmiyor, daha fazla yaşamak istiyor. Bir de dünyalığı daha çok elde etmek istiyor. Ne yazık ki o kadar elde etmek istediğimiz için her yerimizde, her isteğimiz de dünyalık oluyor. Bunun üzerine Rabbimiz Hazreti Adem Aleyhisselam'a yeryüzüne inince yıkılmak için yap, ölüm için ise doğur emrini verdi. Bugün en büyük derdimiz ev. Haram mı, helal mı, şüpheli mi hiç umrumuzda değil. Ne yazık ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir hadis buyuruyor. Sahabe efendilerimiz Ya Rabbi, Ya Resulallah en büyük günahlar nedir diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuracak. En büyük günahlardan biri faiz, yanına ise dünya sevgisini koyun. Dünya sevgisini o kadar çok koyduk ki, dünyalık sevgisini o kadar çok koyduk ki artık kalbimiz dünyalık için atıyor, ahireti ise unutuyor. Hazreti Üveymir radıyallahu anh ve Hazreti Habbab İbni Eret şöyle buyuruyorlar. Allah her şeyden bir hayır yaratmıştır. Bir şey müstesna, o da çamurdan yapılan evdir. Allah evde hiçbir hayır yaratmamıştır. Heysemi'nin Mecmau Zevaid'inde geçen bir hadiste ise Allah bir aileyi, Allah bir cemaati, Allah bir toplumu helak etmek istiyorsa onları ev meselesine sevk eder. Bugün haram mı helal mi hiç dikkat etmediğimiz, satın aldığımız evler, huzuru satın aldık zannettik. Haram ile aldığımız evler bize huzursuzluk getirdi. İmam Suyuti'nin Kabir Alemi kitabında geçen rivayette ise Cabir bin Abdullah rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyuruyor. Allah Anne karnına cenin düşünce, bir çiğnem et haline gelince çocuk kırkıncı günde veya üçüncü kırkıncı günde yani yüz yirmi iki, yüz yirminci günde bir melek gönderir. Melek ise gelir, anne karnındaki çocuğun yüzünü, gözünü, kemiğini, saçını, ayaklarını şekillendirir. Sonra Rabbimize der ki, Ya Rabbi Müslüman mı, bedbaht mı? Rabbimiz hüküm verir, sayfaya yazılır. Ya Rabbi eceli ne kadar diye sorar. Rabbimiz hüküm verir, sayfaya yazılır. Ya Rabbi erkek mi, dişi mi diye sorar. Rabbimiz hüküm verir, sayfaya yazılır. Ya Rabbi ameli nedir diye sorar. Hüküm verilir, yazılır ve o sayfa ile melek çeker gider. Daha sonra bir melek gelir. Anne karnında doğumuna kadar çocuğu korur. Çocuk dünyaya gelince kiramen katibin melekleri buluğ çağına gelinceye kadar korur. Aklı başına gelip buluğ çağına girince yazmaya başlarlar. Ne zaman ki ruhu teslim edilecek, bu kez Azrail aleyhisselam gelir. Ruhunu çeker alır. Ne zaman ki ölen kimse kabre teslim edilince Azrail aleyhisselam gider, Münker ve Nekir gelir, kabirde sorguya çeker. Ne zaman mahşer meydanına diriltileceğimiz güne insanoğlu mahşer meydanına sevk edilince <clears throat> Münker ve Nekir giderler. Bu kez kiramen katibin melekleri tekrardan gelirler. Biri tutar, ikinci kiramen katibin meleği ise iteler, mahşer meydanına götürür. Allah her şeyin hesabını yapmıştır. Helal haramın hesabını da yapmıştır. Dünya hayatının hesabını da yapmıştır. Defteriniz ise mahşer meydanına giderken kiramen katibin meleği vasıtasıyla boynunuza da asılır. Allah hesabı kolaylaştırmayı hepimize nasip eylesin inşallah.